Patlamış bel fıtığı ismi kötü aslında. Yani patlamış bel fıtığı aslında o kadar kötü değildir. Patlamış bel fıtığı nedir biliyor musunuz? Bu disk içeriği kopunca sonra mesela kanala düşüyor. Buna patlamış demişler. Aslında ismini biraz yanlış koymuşlar. Keşke ayrılmış dese. Yani İngilizcesi daha güzel aslında. Sekestre. Yani çünkü patlamış deyince yani hastaların algısı böyle kötü bir şeymiş gibi oluyor.
Değil mi? Evet.
Mesela ama bu yani patlamış bel fıtığı o kadar kötü değil. Çünkü ben bunları tedavi edebiliyoruz. Yasin Bey, ne şikayetiniz var?
Fıtığım patlamış. 4 tane hastaneye gittim hocam. Dördü de ameliyat dediler hocam. Ben de ameliyat olmak istemiyorum.
Böyle yürüyorsun.
Öyle hocam, öyle yürüyorum.
Aa, hangi tür? Tamam, geri gel. Geri gel. Böyle yürüyorsun. Evet. Şimdi yürür müsün be? Sanki biraz fark var.
Bayağı var hocam.
Bana da öyle geliyor.